Evet arkadaşlar, burada laminant parkemiz var ve bizden önce bir cila atılmış, işlem yanlış olduğu için olmamış. Müşterimiz de bize ulaştı. Şimdi buramızın tekrar sıfırlama zımparasını yapıyoruz şu şekil. Ondan sonra cilamızı atacağız. Bu işlemi biz laminant parkede biliyorsunuz cila işlemini önermiyoruz ama son çare, yani son hiçbir imkanım yok dediğiniz zaman olacak işlemdir. Bilginiz olsun. Yoksa laminanta cila gerekmez yani normalde ama son çare, değiştiremiyorsunuz. Çaresiz kalmışsınızdır. O zaman olabilir yani. Yoksa olmayacak bir işlemdir. Bilginiz olsun. Evet, şu şekil şöyle yırtılan yerleri de şöyle rutuşluyoruz. Cila öncesi. Şurada daha büyük yırtılmalar vardı. Böyle rutuşluyoruz ki ciladan sonra tertemiz dursun. Evet, şimdi zımpara işleminden sonra böyle laminatlarımızı çok temiz olması gerekiyor. En ufak bir zerre kalmadan bu şekilde bir temizlik yapıyoruz. Şimdi bu temizlikten sonra kuruyunca cilamızı atacağız. Bu makinamız böyle yeni nesil trio. Böyle her işe yarıyor yani. Hem trio hem sünger zımpara hem böyle temizlik amaçlı on numara bir üründür. Bakın buradaki yırtıkları bir tur rotuşladım. Şimdi bir daha şöyle rotuşlayacağım. Çünkü çukurlaşmış. Böyle dolduracağız. Evet, şu bölgedeki yırtıkları boyamıştık. Bakın gördüğünüz gibi neredeyse kayboldu. Kuruduğu zaman daha da belirsiz hale gelecek. Şöyle mis gibi oluyor.
Evet, şimdi cilamıza başladık. Cilamız su bazlı. Böyle ithal bir ciladır. Çok mükemmel, böyle spor salonlarında falan atılabilen çift kompanatlı on numara bir ciladır. Şimdi bu işlemi normalde yapmayın diyoruz. Çok zorda kaldınız yaptınız ya, böyle iyi bir cila yapmanız gerekiyor. Yoksa olmaz yani. Parkeleri daha da kötü hale getirirsiniz. Aklınızda olsun.